Merhaba arkadaşlar. Göz Göz T V'de e, hayvanlarımı göstereceğim size. Şimdi bu burada bir tane tavşanımız var arkadaşlar. Şöyle e, göstermek üzereyim. Çünkü karanlık kafesi de e, o yüzden görünmüyor. Şurada o beyazlık. E, biz on, buna talaş koyuyoruz. Altına gazete koyuyoruz. Bunun bir pipetli suyu var. Ama o içemiyor, daha küçük. Biz ona kasede veriyoruz. Ama birazcık daha büyüsün, onu vermeye başlayacağız. Kuru mamaları var. Ona havuç e, vermemiz lazım. Havuç marul haftada bir gün vermeniz lazım büyümesi için. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ha ha.